Ne yapıyorsun sen böyle Reyyan? Evden kaçıyorsun gizli gizli. Miran'la mı buluşuyorsun sen? Ha? Oyun mu oynuyorsun sen kızım? Herkes sizi boşandı biliyor ya. Sen kendini bu hallere niye düşürüyorsun be yavrum? Gecenin bu saat ya başıma bir şey gelir diye de mi korkmuyorsun sen Reyyan? Sen delirtecek misin beni kızım? Hadi sen kendinden geçiyorsun, bebeğini de mi düşünmüyorsun ya?
Baba.
Söyledin mi Miran'a bebeği?
Söylemedim.
Senin göz göre göre böyle kendini yakmana ben müsaade edemem Reyyan. Olmaz böyle kızım, olmaz. Gül'ü de alacağız, en kısa zamanda annenin yanına gideceğiz. En doğrusu budur.
Baba.
Senin içinde, bebeğin içinde en doğrusu budur Reyyan.
Reyyan'la boşandık.
Boşanmadık işte. Boşanmadık.
Duymuşsundur ama benden de duy istedim. Reyyan'ı ailesiyle aramda bırakamazdım.
Sen Azat'ı vurmayı kabul ettiğin zaman zaten bu sevdadan vazgeçmiştin.
Ben hiçbir şeyden vazgeçmedim. Biz sadece boşandık. Benim sevdam hala kalbimde. Bunu da oradan almaya kimsenin gücü yetmez.
Neden boşandın öyleyse?
Bir daha ayrılmamak için. Gerçekler ortaya çıkınca Reyyan da bir seçim yapacak. Bu yüzden seninle açık konuşacağım babaanne. Senden de aynı açıklığı bekliyorum. Seni bu noktaya getiren gerçek sebep ne? Hazar'dan, Şadoğlu'ndan intikam almak istemenin gerçek sebebi ne?
Niye kıyamet kopmuyor? Miran mektubu okumadı mı? Aslan vereceğini söylemişti. Ne oldu ki?
Annemi gelin almak için çok uğraşmışsın. Neden?
Baban seviyordu. Sen Reyyan'a nasıl aşıksan o da Dilşah'a öyle aşıktı.
Muhakkak gelin almak istediğin kızı araştırmışsındır. Hazar'la birbirlerini sevdiklerini öğrenmişsindir. Başka bir adamı seven kızı neden gelin almak istedin? Ben Reyyan'a o kötülüğü yapmış olsam bile neden durmadın? Gerçekler anlattığın gibi değildi. Şimdi elinde bir fırsat var babaanne. Bana gerçeği anlat.
Yani diyorsun ki madem annem kötülüğe maruz kalmadı neden Reyyan'a kötülük etmemi istedi? Annen o ihanetle babanın canını yaktı. Ben de Hazar'ın canını yaktım. Önce ihanetinin bedelini ödesin. Sonra da babanı öldürdüğü gibi ölsün istedim. Bunu anlamak bu kadar zor mu?
Sen beni yıllarca annemin iğrenç bir saldırıya kurban edildiğine inandırdın. Ben annemi kötü bilmeyeyim diye yapsam bile bu gerçeği değiştirmiyor.
Hangi gerçeği?
Senin bana yalan söylediğin gerçeğini. Ama ben sana aynısını yapmayacağım babaanne. Benim sadece gerçekleri öğrenmek için zamana ihtiyacım var. O zamana kadar beni bu intikam oyununa çekme. Senden başka bir şey istemiyorum.
Sen nasıl istersen öyle olsun. 30 sene beklemişim. Biraz da seni beklerim. Bunu sana borçluyum. Şimdi neyi öğrenmek istiyorsan onu öğren.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.